Merhaba arkadaşlar, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın iki yüz otuz ikinci sayfasındaki tema sonu çalışmalarını yapıyoruz. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Dini bayramların en çok nesini seversiniz? Kimisi lezzetli baklavalarına, incecik sarmalarına, lokum gibi kavurmasına bayılır. Bazısı yıl boyu hasret kaldığı sevdikleriyle bir arada olacağı için sever dini bayramları. Milli bayramlarımız her sene aynı tarihlerde kutlansa da dini bayramlarımızın tarihi değişiyor. Küslerin barıştığı, akrabaların ziyaret edilip yaşlıların ellerinin öpüldüğü, harçlıkların toplandığı, sofraların dolup taştığı dini bayramlar sadece ülkemize özgü değil. Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. Gökçe Özder, T R T Çocuk Dergisi. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Yazara göre dini bayramların en çok sevilen özellikleri nelerdir? Sevdiklerimizle bir arada olup lezzetli baklavaların, incecik sarmaların, lokum gibi kavurmaların yenmesidir. iki. Yazar milli bayramlarımız ile dini bayramlarımızın hangi özelliğini karşılaştırıyor? Milli bayramlarımızın her sene aynı tarihlerde kutlandığını, dini bayramlarımızın tarihinin değiştiğini karşılaştırıyor. üç. Ülkemizde dini bayramlar nasıl kutlanır? Küslerin barıştığı, akrabaların ziyaret edilip yaşlıların ellerinin öpüldüğü, harçlıkların toplandığı, sofraların dolup taştığı bayramlar olarak kutlanır. dört. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar geleneksel olarak her sene neyi kutlarlar? Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel olan günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. beş. Metnin içeriğine uygun başlık sizce nedir? Dini bayramlarımız. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerinin kullanıldıkları yerleri inceleyiniz. Doğru ve yanlış olanları işaretleyiniz diyor. bir. Okul bahçesinde kaç öğrenci var? Buradaki soru işareti doğru kullanılmış. Güzel mi güzel evleri var. Buradaki soru işareti yanlış kullanılmış. Onun yerine nokta gelecek. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. Bu cümlemiz de doğru. Annem, babam, ben, kardeşim çekirdek aileyiz. Burada kısa çizgi yerine virgül gelmesi gerekiyor.
Okula kaçta gideceğini söyler misin? Soru işareti doğru. Eyvah, düşmanlar yurdumuza girmiş. Burada ünlem işareti kullanılmalı. İstanbul-Ankara otoyolu ulaşıma kapanmış. Doğru. Kullanılacak malzemeler şunlar: un, su, tuz. Burada iki nokta yerine noktalı virgül gelecek. Çünkü iki noktadan sonra cümlenin ilk harfi büyük harfle başlar. Ama burada un küçük harfle başladığı için noktalı virgül gelmesi gerekiyor. Yabancı dillerden alınmış aşağıdaki kelimeleri Türkçeleriyle eşleştiriniz. Star, yıldız. Start, başlama. Ekstra, fazladan. Selfie, öz çekim. Fantastik, hayali. Sponsor, destekleyici. Mesaj, ileti. Seans, oturum. Aşağıda iki grup halinde yazılmış eş anlamlı kelimeleri inceleyerek eşleştiriniz. Bütün, tam, vakit, zaman. Biçim, şekil, kaygı, tasa. Rütbe, aşama, kabahat, suç. Numune, örnek, pak, temiz. Aşağıda verilen kartlarda yazan konulardan bir tanesini seçerek duygu ve düşüncelerinizi yeni öğrendiğiniz kelimeleri de kullanarak anlatınız. Biz Türk bayrağını tercih ettik. Siz de farklı bir kelimeyi veya kelime grubunu tercih edebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Türk bayrağı bizim en değerli sembolümüzdür. Kırmızı renk şehitlerimizin kanını temsil eder. Beyaz ay ve yıldız ise bağımsızlığımızı ve özgürlüğümüzü simgeler. O bizim için çok kıymetlidir. Konuşmanızı yaptıktan sonra aşağıdaki formu doldurarak kendinizi değerlendiriniz. Evet, burada biz örnek olarak ölçütleri değerlendirdik. Siz de kendi konuşmanıza göre, ölçütlere göre bu formu doldurabilirsiniz. Sonraki metne hazırlık. Topla oynanan bir oyunun adını ve nasıl oynandığını defterinizde yazınız. Futbol. Futbol iki takım arasında oynanır ve her takım on bir oyuncudan oluşur. Oyuncular topu ayaklarıyla kontrol ederek rakip kaleye gol at- atmaya çalışırlar. Maçın sonunda en çok gol atan takım kazanır. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.